Evde oturdum. Dips Televizyon izliyorum amına koyayım. Binadan ses geldi. Bir tane kişi daha amına koyayım. Tanımıyorum. Yani öyle bir tanışıklığımız falan filan bir şeyimiz yok. Ulan bir miyav sesi amına kapıyı açıp içeri girdi. Yarram oturuyor burada amına Çok da sikimde yani. Çok umurumda değil yani buraya gelip gelip gelmez ama herhalde hafiften karnı şişik amına koyayım. Yani burada film izliyoruz. Ananı sikimcim seni. Hem bir film izliyoruz ya. Onu birazcık böyle ama anlık yani biz alışmışız böyle değişik şeyler ama 30. Ona göre bir şey yok evde ama hani kalmaya niyetliyse Ayrılır bir aç bitir dana hindi tavuk biz onunla onunla sıkıldık yani farklı oldu yani. Bir sıkıntı yok. İşi sıçmadığınız sürece anlaşırız ama. Yani e şu an çok teferruatlı yani. Ben de git tuvalete işe